Evet değerli takipçilerim, yine inanılmaz bir dağ tepe gezmesinden sonra şu muazzam Bozcaada Kalesi'nin manzarasındayız. Birazdan da ömrümüz yeterse şuradaki değirmene tırmanmaya devam edeceğiz. Gezip görülmesi gereken memleketimizin ender yerlerinden biri burası var. Gerek üzüm bağları, gerek lavanta bahçeleri muhteşem. Evet, yine bana özel bir izinle <laughs> yel değirmeninin içine girdim. Normalde buraya girmek yasak, tehlikeli. Tavsiye etmiyorum. Burası yaklaşık 600 yıllık bir yapı. İşte bu da ödülümüz. Manzaramız.